Ben bu yaz neredeydim? Nereden bilelim ya? Size soruyorum, ben bu yaz neredeydim? Şaban! Söyle, ben neredeydim? Vallahi Kayseri'de olabilirsiniz. Hayır! Malatya? Hayır! Gaziantep? Hmm. Kahramanmaraş? Değil oğlum, bu tarafa! Edirne? Tamam, çık dışarı! Peki hocam! <laughs> etmiş mi? Dur! Oh. <laughs> Sınırdan çık. Ha? Mesela Fransa. Ha? Yürü. İspanya. Ha? Geç denizi. Geç hemen. Niye? E yüzme bilmiyorum boğulurum <gülüyor> hocam. <gülüyor> o zaman uç. Belki uçayım. Ha? Nereye geldin? Nereye?